Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte.
You're having a laugh.
Oha, ayı yogi dur lan yerinde. Gel adamsan. Ayıya bak, ayıya bak.
Leave me alone.
Ayı bu ayı beni öldürür. Ayı ciğerini yersin ayı. Çık ya. Ayı yogiye bak. Bekleyin, umutlarınızı kesmeyin. Devam ki. Şimdi izleyin abi Baba Pro. Başladım oğlum ben. Bu da zaten yeni videom.
Pedals to the metal.
Şöyle. Şşş. Gel buraya. Eşek. Ne yapmış?
Oh, bother.
Onu açacağım diye kendi ölümünden bezdim be oğlum. Şunları ara, ne işe yaradığını bilmediğim şeyler. Gel gel buraya.
You pro girl.
Kobalt, Colt muydu neydi insan? Allah kahretsin, Allah kahretsin, Allah kahretsin. Geber artık pezevenk. Hemen can file. Ben size dedim abi. Oha, bu ne?
Weed 'em and reap, darling.
Ayı mı geliyor? Ayı gel. Ayıyla da kafa çıkar. Of, bu ayıyla kafa çıkar mı?
Leave me alone.
Onu bilmiyorum. Hesaplaşma demek. Gel lan. Neredesin oğlum? Canımı fulleyim, bekle. Ben size dedim oğlum, ben Baba Pro'yum. Adam söylersin. Bunların içinde misin? Pusun mu yoksa? Kesin pusucun da ne yapmışsın? Benim gibi erkek gibi çıkmıyor ki. Gel lan, er meydanına gel oğlum.
Botany for the win.
Oo, bu da benden. Jojo yerine ve vur.
Darling, you're having a laugh.
Vur vur vur. Vur vur vur. Ve işte Baba Pro budur abi. Evet. Gördüğünüz gibi. Ben Baba Pro olmak böyle bir şey. Ben size dedim abi, dinletemedim ama. Ben Lord Red Dead.
Hello, hello, hello.
Lord Red Dead. Lord Red Dead. Bir de sizlerle savaş topu oynayayım. Red Dead başla artık ya. İkide bir atıyor atıyor duruyor. Kim olduğunu da bilmiyorum Lord'un.
Rosa is my name, botany is my game.
Evet hadi bakayım gençler. Gel gel gel. Gel buraya gel. Ay yok ay. Gel gel. Sen mi bana kafa tutacaksın? Ay ooo. Direkt bizim just go go tam. Attı.
Time to take care of the weed.
Gel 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 buraya gel. Ben senin ciğerini deştim Fuat. Fuat.
Weed 'em and reap.
Bak bana güç kullandırmayın.
My rose to the occasion.
Burada hepinizin ciğerini deşerim ha.
Don't bother.
Bana güç kullandırma, hepinizi tek alırım böyle. Bir tane gol biz atak değil mi ya? İşte oyalayın ha şu salakları. Geliyor lan üstüme üstüme.
Onunuzu avradınız. Bu ne? Bu ne lan? Gelme oğlum böyle. Dedim oğlum bak hepinizi alırım dedim. Ama dinletemedim. Yürüyün oğlum, şurada efsane gücümü kullanayım da. Ha? Ha? Kimsin? Colt. Colt sen git, baban gelsin oğlum. Gelmesin ya da baban. İstemiyorum babanı. Colt öl, öl artık Colt. Şu golü atmam lazım artık. Vur. Ananı avradını. Vur artık, vur artık, vur. Bekleme süresi dört mü? Gebermediler ya. Nasıl bir pisliktir bunlar. Geliyorum oğlum. Önce özel gücümü mü kullanayım? İşte Finzas Golgoto yine var. Yıldız oyuncu tabii ki de Baba Pro ben. Çünkü efsaneyim abi. Gördüğünüz gibi. on üç seviye olduk. Yeni başladım ama yeni başlayışıma göre süperim. Bir de size elmas kapmaca oynayalım. Bir de bunu oynayalım bakalım. Bu nasılmış? Bunu da izleyelim, öğrenelim de. Bunda da biraz baba sesini aç ha. Bunda da biraz, oha dört dakikadan yeni olmuş. Bu maçlar çok kısa abi. Sizlerle de bir daha aynı maçlar açacağım. Bu maç nasıl bir maç hiç bilmiyorum. Daha ilk defa oynuyorum. Ve ne yapacağımı bilmiyorum. Düşman mı öldüreceğim acaba sadece? İyi, elmasları toplayak en iyisi. Elmas kapmaca diyordu. Gel lan ayı. Ayı bak bana bulaşma. Ben ayıları sevmem. Gel lan Colt. Colt. Oğlum Colt sana hayırdır oğlum. Sen ayı sen hele. Sen kimsin oğlum? Oğlum siz kimsiniz lan? Oğlum sen bittin. Phoenix Wester. Şu an üç üç. Onlar mı acaba? Tamam lan. Şşş, sakin ol, benim adamım adamıma yürüyorsun ha. Yürütmem, haberin olsun. Bak oğlum Rio sen kaşındın. Rio olduğunu bile oğlum bak. Sülalecek öldürüyor, sizi hala akıllanmıyorsunuz. Şşş, sakin ol Colt. Bak bana özel gücümü kullandırtmayın. Burada hepinizi deşerim oğlum. Yapma Rio. Rio bak ikidir beni öldürüyorsun Rio. İkidir beni öldürüyorsun, sinirleniyorum. Ayıdan korkan ayı gibi olsun lan. Hadi bakalım devam. Geliyorum lan, ortaya deşeceğim oğlum. Kaçma lan, sen bittin oğlum artık, kaçışın yok. Aa, dedim Fenex Master. Sen sen. Canımı fulle, can fulle artık, fulle artık. Adamlarım orada ölüyor, ben izliyorum. Ne? Kırmızı takımı gebertirim lan. Kırmızı takım kimmiş? Oha. Kırmızı takım kazandı abi. Abi niye böyle bir şey oldu? Ya abi hiçbir şey anlamadım ki ben bu oyunda. Anladıysam Arap'ın kancısı olayım.
Şuna baksana, ben bundan bir şey anlamadım. En iyisi bir daha oynamayak, ben bir şey anlamadım. Abi bu oyun benim hiçbir işime yaramıyor.
Hello, hello, hello.
En iyisi bir daha bir de bunun çiftini oynayalım bir daha. Hadi bakalım. Hepsini bir daha teker teker oynayacağız. Ya çift de kötü, bu salak oynamayı bilir mi onu da bilmiyoruz.
Hello, hello, hello.
Ne yapıyorsun oğlum ya? Ne yapıyorsun Allah aşkına? Gel gel düşman bak gel. Gel buraya gel. Ana. Oo.
You're having a laugh.
Gel buraya gel.
You're having a laugh.
Gel lan buraya, öleceksin sen oğlum, kaçışın yok. Öztunç Koçu tümü tuttu öldürdü. Hadi devam ki, daha düşman yok mu? Vallahi yeni başladım ama proyum. Hani P U B G gibi. Gel lan. Ee, demek buradasın ha. Colt'la mı kapışacağım? Colt'la, oha oha ananın damı. Sakin ol, sakin. Sakin. Bak anlaşabiliriz. Anla, anlaşabiliriz değil mi? Ben sana dedim anlaşabiliriz dedim. Sen ne? Öldür lan şu salak. Öldür lan. Ö- ölecek o.
For the win.
Ö- öldür. Allah kahretsin, adam canını fulledi. Geber artık pislik, geber. Ah geberirsin. Sen neredesin? Ha, nereye kaçtın? Nereye kaçtın? Nereye nereye? Sen kimsin oğlum? Ben burada proyken sen kimsin? Abi ölme. Ölme Anati. Anati ölme Anati. O kol güçlü Anati. Anati on saniye. Anati bekle Anati ya. Ya bu nasıl bir... Abi ben tek oyuncu gördünüz. Pro gibi oynuyorum. Demek ki ben başkalarıyla oynamayacağım abi. Bu oyundan bu anlaşıldı. Artık tek oynuyorum. Gel lan Lord. İlla gelmeksin.
Time to take care of the weeds.
Çık. Ben Lord'u çağıracağım. Sen gel oğlum.
I'm so overpowered about this.
Oo Lord'a bak. Savaşçı öner. Bakayım. Oo. Adam da yok yok Kur'an çarpsın. Şununla oyna lan. Onunla oyna oğlum. Bekle ben de birazcık şeyle mi oynasam acaba? Bununla oynayayım hadi. Oo. Anırma eşek gibi oğlum. Şimdi savaş topundayız. Başlayalım. Lan seçme lan, bu daha güzel lan. Allah'ını sever. Bir de bunda oynayak bakalım bu nasılmış.
Oh. Karşımıza kolay hamleler çıktı. Geliyorum oğlum. Oha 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 oha. Şu nasıl bir şey? Şu elektron nasıl bir şey lan öyle? Ananı avradını. Oha. Oha. Sen kimsin oğlum? Oğlum kaç kaç. Topuk top. Şöyle şöyle şey ne yapıyor ortada? Geliyorum. Bak yapmayın oğlum benim adamıma. Yapma lan, yapma yapma. Sen kimsin? Lan kimsin lan? Kimsin? Eşek sıpası, kaçma. Kaçma kaçma, öleceksin, kaçma. Ah, Lord attık bin dokuz yüz üç Beşiktaş'la adamım benim. Eribo. Oo, elektroya bak. Bak bana bir özel güç kullandım ben. Özel güç kullansam ortaya deşerim abi. Ortayı deşerim bak. Beni deli etmeyin. Beni delilendirmeyin. Elektro seni hiç sevmem. Sen babanı da sevmedim elektro. Top kimde lan? O nasıl bir şey lan? Oğlum ne yapıyorsun ya ortada ortada. Ortada ne yapıyorsun Allah'ını seversen. Elektro sen gelme üstüme. Bak elektro gelme dedim. Eee Bibo derim bak üstüne uçarım. Vay anasını mahvettiler. Benim gibi bir pro'yu ne yaparsınız? Ama bu oyunun kazananı göreceğiz abi. Gel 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 buraya namussuz çocuk gel. Gel babana gel, kucağına gel. Gel babana, korkma, baba sana zarar vermiyor. Ulan elektro var ya, Allah belanı versin seni burada var ya gebertirim o. Seni burada gebertirim o. Deşerim oğlum. Ve gol. Yok yahu. Yıldız oyuncu Baba Pro. Ha? Lord senle bir daha oynamayacağım. Sen beni düşük gösteriyorsun. Ben ne güzel sen yokken kazanırdım Lord. Bir de başka oyuncuyla oynayayım. Abi alışmışım ya. Bir de şununla oynayayım. O Sakaya. Sakaya'la tak ya, bu kimmiş? Bunun yerine başkasını boş. Başlayalım demiş. Sakaya'sız başlayacağız ama yapacak bir şey yok. Evet. Şimdi beni görürüm lan. Burada katliam yapacağım oğlum. Eribo. Oo. Verme lan büyü. Hadi. Ha, burada geber. Oğlum ben de uzak nişan var lan. Ne? Vur ananı avradını, ananı avradını yapma. İyi topu bayağı ileri attık da. Gol at lan Allah'ın dedim herhalde. Dedim herhalde kendi kalesine gol atacak kadar aptal. Gel gel. Gel gel. Babana doğru gel. Lan sen kime sıkıyorsun lan? Lan sen kime sıkıyorsun oğlum?
Gelin lan, kaçmayın bizden. Oğlum bizden niye bu kadar korku? Gel lan büyü. Büyü sen beni değerlendirin oğlum. Ha demek özel gücüm var ha. Eribo. Bana özel güç kullandırmayın. Bana özel lan özel gücümü kullanamadım. Lan seni mahvedeceğim oğlum. Öcümü yerde bırakmayacağım oğlum. Gelin gel. Siz burada bir deşim gel. Oğlum gel sen büyücü, sen beni değerlendir. Sen hele hele daha çok değerlendir beni. Aa namussuzun çocukları ha. Durun durun. Sakin, no problem. Allah kahretsin, nasıl sıkıyor lan büyücü. Durdurun lan o büyücü. Abi şimdi elimde bir o adam olacak. Ortalığın babasını deşecektim. Niye böyle şeyler olmuyor? Eribo. Gel buraya. Gel buraya. Kaçışın yok benden. Kaçışın yok benden. Şuna bir darbecik daha yerse o. Gitti. Hop. Güzel sıkıyoruz ama. Bir darbe. Uf. Bak tamam magaya. Sen seni oğlum mahvedeceğim lan. Oğlum bak katliam yaptıracaksınız. Gidin artık ortadan, şu topu alın. Defolun ya. Ha sonunda Lord. Hadi sen yıldız oyuncu benim. Vaa, yeter lan. Oha. Tek tek öberttiler beni. Ama biz kazandık tabii ki de. Attırmayın. Sakın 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 yapma yapma. Oha. Alan son dakika attı, Allah belanı versin Emin. Senin Allah belanı. Oha sak oha oha. Oha. Attırmayın. Attırma. Lord yaparsın sen aslanım. Aslanım Lord be. Tamam ortalığı deşeceğim şimdi. Tamam bak ortalığa doğru sıkıyorum. Maşi. Lord hatta aferin Lord. Oğlum ben niye alamıyorum ya? En iyisi ben geri adamıma mı dönsem, ne yapsam? Sakalar reddet. Atma oğlum atma sakalar. Biraz da bunda oynayayım. Hadi hazır ver. Hazır ver Samo. Samo baby. Hazır ver. Hadi arkadaşlar videonun burada sonuna geldik. Elveda.